Evet, çarşı esnaflarımızdan Mehmet abinin panelini de kurduk. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. 60 metreden gelen su. Kurulum aşaması devam. Bu şekilde sistemimizi kurduk. Burada iki parça arazimiz var. Buraları sulayacak Allah'ın izniyle. 60 metreden gelen cevher. Saatte 5 ton su. Hafif rüzgarlı bir havada. Hamzalı Mahallesi'nin arkasından, tam olarak ne diye geçiyor bilmiyorum ama yeni yapılan barajın oradayız. Durum bu. Mehmet abime hayırlı uğurlu olsun inşallah. Güzel günlerde kullansın. Ayaz Solar 0533 368 93 52 numaradan bize ulaşabilirsiniz.